Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese. I swear I'm addicted to blue cheese.
School'a geleceğim, tamam mı? İsmim, ekibim var benim, tamam mı? İsmim Yunus. Bak Yunus. Emin Yunus böyle işaret var.
Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün One Man Squad modunda Erangel haritasındayız. Yine bir kill rekoru denemesi yapıyoruz. Keyifli izlemeler. Şöyle school'umuza inelim. Video kalitesi biraz düşük arkadaşlar. Bu video ekran kaydı uygulamalarıyla aram kötü bu aralar. Hepsiyle küsüm, işaret şey vardı, almayacağım. Silah lazım önce. Şu odalarda çıkıyordu AK, M4 falan. Evet, kaskımızı yeleğimizi aldık. Güzel de. Silah, silah, silah. Lütfen bir silah verir misin oyun bey? Hey Woozy, Big Large. PUBG Mobile yetkilileri lütfen. School'daki silahları mı sildiniz? Adamlar peşimde ya. Yakalayacaklar beni. Scarly mi? Scarly. Evet, öldünüz kardeşlerim. Uçakta o kadar konuşuyordunuz. Umarım sizsinizdir. 2, 2. Üçüncü arkadaş pompikli galiba. Onu da hallederik. Botçuk mu var? Aynen. Botçuğumuzu da alalım. Umarım bitirmez botçuğu. Ben arkadaşlarımı bitireyim. Kardeşim oynayacağım sana da birazcık sabırlı olman lazım ya. Bir hani iki enerji içelim burada. Ağrı kesici atalım iki tane. Başımız ağrıyor sabahtan beri sizin gibi adamlarla uğraşmaktan. Botçuğu da çıkaralım aradan. Şu kardeşler rushlayacağım galiba ya. Rushlamasam çünkü sıkıntı olacak gibi. Oraya bir bombamız yok mu? Bir bombamız yok mu oraya? Tam şöyle ağzına ağzına. Hadi. Düm hadi. Nasıl ölmedi? Orada adam nasıl ölmedi ya? Atladı adam. Ben buna rushlayacağım arkadaşlar. Bu bombayı yedi çünkü ölmesi lazımdı da. Bandaj mı basıyor? Yoksa ben mi yanlış duyuyorum? Rushlamam lazım. Kaçma, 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 gel lan buraya. Kardeşim kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Barışçı abimize buradan saygılar. LOL zamanlarında Fizz alırdı. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden repliği efsaneydi. Şu botçukları bir alalım. Kardeşim bot bir dursana ya. Niye öyle sinirlisiniz abi? Bir yere yetişecekmiş gibi. Kardeşim oynayacağım sana. Gördüm seni, umarım aynı yerdesindir. Umarım pek hareket etmezsin. Şu bombayı da yersin umarım. 2, 1, güm. Çok güzel. Buraya rushlanır.
Haydi bismillah. Hiç ses yok. Galiba arkadaşını tutuyor adam. Aa, kardeşinin kimsesi yokmuş ya. Karşı evden ses alıyorum da. Atladı adam. Bunu öldürmem lazım. Çok güzel. Bunu almasam sıkıntı çıkarırdı bana. Şu iki katlıda bir adam var. School'da bir adam var. Şu iki katlıdakini alamadık. Oynamam lazım oraya. Alırdım da şu. Yapma be. Hep çatı var ama. Birkaç saniye daha orada bekleseydin kardeşim. Hiç uğraştırmazdık birbirimizi. İnşallah bombayı tutarsın. Tutar mı hiç? Gelemeye tutar mı hiç? Bu aradan çekilsin kanki. Adam karşımdaki odada. Açıyı kapatarak yaklaşmam lazımdı. Bismillah. Çık. Tatata öldün çık. Abi sal beni sal. Salması için öldürdüm yemin ederim adam resmen. Galiba botçuk. Bu kaçıncı botçuk oldu bilmiyorum. Bir 3-4 tane oldu herhalde. 10 leşimiz var abi. Çok güzel başladık. Aha school'dakiler oynadı. Çok hazırlıksızım. Bunu indiririm ben bu adamı ya. Gitti bir. Arkadaşı var mı? Bunu öldüreyim bir de. Kanka arkadaşını gördüm ama maalesef. Arkadaşını da alırız. Arkadaşını da alırız. Çok güzel. Çok güzel. Bana azdı sanırım. Böyle adamlar çok güzel adamlar. Keşke hep karşıma çıksalar. İşaret fişeğimizi de sallayalım buraya. Adamlar oynasın. Hazır kill rekoru denemesi yaparken ne kadar adam o kadar iyi. Öyle de biliriz ama umarım alırız. 150 yönünde bir ses var. S yönünde. Oraya bir arabayla oynayalım uzak gibi. Evet, olay tam olarak böyle gerçekleşti. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan Ayoub isimli şahıs ezildi.
Airdrop'umuzu alalım şöyle. Aman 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 aman. Kral öldürecektin beni ya. Videoyu mahvedecektin ya. Ama ben sana yapacağımı bilirim. Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş. Siktir git şimdi. Bunun kankisi de vardır ama bir tane botçuk var, onu bir öldürürsem var ya çok güzel olur. Galiba botçuk bunun kankisini ateş ediyor bu arada arkadaşlar. Hadi be çık ortaya be adam be. Önümden sesini aldım da. Burada bir yerde. Öldü botçuğu da alalım bir. Daha kimse çalmamışsın. Bu araba hayırdır? Kiliseye mi çıkmışlar? Lan burada adam. Geri zekalı, biraz daha erken sıksaydın aklımı almıştın. Bunun kankileri var mıdır ya? İnşallah vardır. Keşke ekip olsalar. Şu an çok iyi gidiyoruz abi. Aha kankisi sıktı. Ne oluyorsa aman diyeyim kardeşim, lütfen. Videonun içine etmeyiniz arkadaşlar. Önümde mi adam ya? Çatılarda olabilir mi? Karşıdan atıyor, karşıdan. Ha tamam, gördüm gördüm. Düşersin düşersin, headshot'ı var. Rushlamam lazım oraya. Rushlayacağım. Umarım çok kişi değildirler. Üçüncü şahıs beklemiyorlardır umarım. Aha. Bir bomba yer misin? Bomba yer misin? Hadi çok güzel atıyorum. Daha oynadı. Oynadı. Hadi bismillah. Gitti bir. Aa, kendisi de burada. Tamam. Çok güzel abi. 19 leşim oldu. Kill rekoruma son 4 kill arkadaşlar. Evet. Garibanı yakaladık arkadaşlar. Hemen ha şöyle kardeşim kardeşim yapsana. Galiba tuzağa düştük arkadaşlar. Geçmiş olsun. Soldaki sıkıyor. Keskin nişancılı. Aman diyeyim, aman diyeyim. Abi önümüzdeki bizi fark ederse ayva yedik. Önümdekini önce almam lazım. Soldakileri sonra alacağım. Kardeşim sen bir saniye bekle. Aynen süpersin. Soldakini de aldıysak çok güzel. Son bir adam. Arkada keskin nişancılı. Bu da Alır mı? Spreyime güvenmeseydim keşke ya. Spreyime hiç güvenmedim. Çok kötü sprey attım. Ama iki adam aldım. Oynatmayız muhtemelen kulübe ya. Kurtaramaz arkadaşlarını. Gördüm seni kankim. Az önceki spreyimi telafi edeceğim. Çok güzel ya. Çok güzel sprey ya. Hay senin aklımı aldın kardeşim. Keşke öldürseydin de beni de kurtarsaydın bu çileden. Umarım arkadaşım da vardır yanında. Kankam öldün, çık. İnşallah arkadaşlarının yanındadır da. Önümden aldım ses. Ağaçta aynen. Bir bombamızı yersin galiba. Bunlar Hacıveli lokumları. Çıktı mı adam? Çok güzel. Galiba son üç adam arkadaştı. İkisini aldık. Bir tanesi de uzaktan keskin nişancı vuruyordu az önce bana. Ona da kendimizi yerimizi kaybettirip açı alacağız. Gördüm. Çok güzel. Haberi yok bizden. Sen de Allah. Abi çok güzel. 25 leş kill rekorumuzu da kırdık.